Çekemedim ağzım. İyi sim çıktı. Evet, bir telefon çıkıyor da ağzı yazılacağım ve evet. Bazen çıktık ve kahve ediyoruz. Bu beni yazılacağım seni. Artık. Aa bizim geldi. otuz yedi bizim. Vay evet yes. Vay vay. Sen git ben deliyim. Abiciğim bir şey söyleyeceğim ya. Bize kahve edeceğim de. Kahve edeceğim. Kuaför. Bizi bırakacak mısın? Gerçekten mi? Hı hı. Yok adamım. Tamam. Sağ ol. Aa bak koltuklara geldi. Oturmuyor kız. Evet abi söyledim. Canım. Kahve edeceğim misin? Abi para vereyim mi? Bak dökecek. Evet şunu vereceğim. Canım sana para dökecek. Bir baktım ama. Evet para aldım. Boz paraları astım. Ve paramı astım. Ve abi ona ödeyeceğim. Bir öylece. Kaç bizim kız? Ben. Dansun. Sivil Ayşe. Başka yok. Aa, yok buyurun. Hı hı. Sağ ol. Ha evet. Yetici öylece. Tamam. Tamam hocam sağ ol. Geldim. Baktın mı? Söyledim abine. Bizi bırakacaktı.
Aldım. Evet, abi de paraları verdik. bin iki verdi. bin iki tamam mı acı? Ben bilmiyorum. Yok değil. Değil değil. Kutusu burada. Aha. Ha baba. Bunu iniyoruz. Evet, bunu ineyim. Geldik. Sağ abicim sağ ol. Kalk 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 geldik. Okusu gelmiş. Dahası okusu geldi. Daldı. Hadi. Hoppa. Evet, kapı burada geldik. Bay bay. Bay bay. Ama koltuk burada. Ha? Tamam. Hadi. Han ne? Üzülmeyeceksin. Tamam. Sana şey Serit Üslem varsa. Sonra dedi mi? Evet, ona üzülmüyor. Kralımı seviyor. Ee, Yasin'cim şey Asım kupu koyacak. Ee, daha sonra kına var. Evet. Sonra Asap'ta düğün var. Sonra dedeye bakacak artık. Daha sonra bitiyor da. Ama sana yapacak beni ki Yasin yapacak beni. Hayır biliyor. Tarçınlar. Verdi mi? Ay çok güzel oldu kızım. Güzel olmuşsun. Yasin bak. Seni hatırlasana geldi mi? Mor aldık kına. Kına elbise aldık. Evet. Güzel oldu.
Tamam. Sana değil sana. Sınacığım. Bakacağım. Daha sonra sadece yapacaksın. Yazı sadece yapacak beni. Eğer arasam seni yok bitiriyor. Kahve geldik. Seni yok bitiriyor. Yazı beni bitiriyor. Beni sadece yapacak. Artık kahve buradayız. Biliyorsunuz. Asla yok bitiriyor. Bir izlersiniz. Birisi var. Bir like var. Abone olun. Like.